Ayakkabı gitti ya.
Are all the buildings bought?
Tüm binalar satın alındı mı diye soruyor.
Sikeceğim bunun da derdini ha.
Enough with your fucking problems!
Oğlum manyak mısın sen? Bu çevrilir mi be?
Sana bir kişi mi vurdular? Ha, bana sekiz kişi dövdüler.
Adamlar oduna taksit yapıyor. Siz insan sağlığına bile taksit yapmıyorsunuz. Tükür Vedat.
Anlatma bana, nasıl geçti günün?
Baba.
Şaka yaptım dinge, siktir git.
Böyle babam olur ya. altı yüz üç. Hadi be.
Sıçtırma babanın ağzına.
Ali sil beni.
Ha? Sokacağım otomatik düzeltmesini. Ben seni silemem yazdım ben. Ben silemem yazdım.
İlknur kızımı sakın üzme, kafanı kırarım. Benim gençliğime benzetiyorum ben onu. Çok orospu, çok.
İnsanın kafasına osurulur mu? Ne biçim arkadaşlarım var anne.
Göz, göz, apacık.
Hepinizi Adam define için kazı yapacak ekip lazım dedi. Her şey yasal dedi.
Kısa kes lan.
Öldü.
Atın lan bunları içeri.
Anlattırmıyorsun ki bir şey.
Selamun aleyküm. Canım. Ah. Sen kime vuruyorsun da? Emu kodum sarısı.
Saffet.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Şerefsiz Saffet.
Lan amına kodumun deli soykanı. Hiç ikide bir buraya gelme lan.
Hep avlıyorsun sen bana. Bu dedim başıboş hayvanlar var bizim orada, köpekler. Alın bunları buradan.
Onlardan sana hiç zarar gelmez. Hepsini kısırlaştırdık biz.
Bu köpekler bizi sikecek demiyorum. Selamı ısıracaklar diye.
Üstünüze basacağım Bizans köpekleri. Gözlerinizi oyup ellerinize vereceğim lan. Şeyinizi kesip ağzınıza tıkayacağım.
Böyle fantezi görmedim.
Yakup Ağa ile görüşebilmemiz mümkün müdür acaba hanımefendi için?
Boşuna konuşma, duymaz seni.
Amına kodumun karısı, oradan baktın aşağı indin. Aslan kapıyı gireceğim.
Aslı'yı sevmiş Kerem. Aslı vermemiş bir Kerem. Aşkından verem olmuş Kerem. Ben böyle aşkı sikerim.
Her bir sikiliyorsun. Bunu da tut da görelim hadi.
Ben günahından korkup ilkini tercih ettim. Adım saksafoncuya çıktı. Köyde kimsenin yüzüne bakamıyorum. Diğer günaha geçtim, bana günah değil mi?
Geçip atsaydın niye mi?
Eşeğe de kaybolmuş diyorlar. Epeydir yokmuş. Beni hırlamıyorsa hala. Bakım yaptım da. Sal.
Erdinç'le evlenemem anne. Çünkü Erdinç gay.
Öyle misin lan? Gay değilim. Bana bir tane karı verdiniz mi de sen bana gay misin diye sorma hakkını kendine buluyorsun terbiyesiz.
Oldu gene oldu. Eli taklidi yapın amına koyayım. Sonunda. Yeter. Orospu çocuğum ben.
Ayakkabı gitti ya.
Are all the buildings bought?
Tüm binalar satın alındı mı diye soruyor.
Sikeceğim bunun da derdini ha.
Enough with your fucking problems!
Oğlum manyak mısın sen? Bu çevrilir mi be?
Sana bir kişi mi vurdular? Ha, bana sekiz kişi dövdüler.
Adamlar oduna taksit yapıyor. Siz insan sağlığına bile taksit yapmıyorsunuz. Tükür Vedat.
Anlat babana nasıl geçti günün?
Baba.
Şaka yaptım dinge, siktir git.
Böyle babam olur ya. altı yüz üç. Hadi be.
Sıçtırma babanın ağzına.
Ali sil beni.
Ha?
Sokacağım otomatik düzeltmesini. Ben seni silemem yazdım ben. Ben silemem yazdım.
İlknur kızımı sakın üzme, kafanı kırarım. Benim gençliğime benzetiyorum ben onu. Çok orospu, çok.
İnsanın kafasına osurulur mu? Ne biçim arkadaşlarım var anne ya.
Göz, göz, apacık.
Hepinizi Adam define için kazı yapacak ekip lazım dedi. Her şey yasal dedi.
Kısa kes lan.
Öldü.
Atın lan bunları içeri.
Anlattırmıyorsun ki bir şey.
Selamun aleyküm. Canım. Ah. Sen kime vuruyorsun da? Emu kodum sarısı.
Saffet.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Şerefsiz Saffet.
Lan amına kodumun deli soykanı. Hiç ikide bir buraya gelme lan.
Köpek hep avlıyorsun sen bana. Bu dedim başıboş hayvanlar var bizim orada köpekler. Alın bunları buradan.
Onlardan sana hiç zarar gelmez. Hepsini kısırlaştırdık biz.
Bu köpekler bizi sikecek demiyorum. Selamı ısıracaklar diye.
Üstünüze basacağım Bizans köpekleri! Gözlerinizi oyup ellerinize vereceğim lan. Şeyinizi kesip ağzınıza tıkayacağım.
Böyle fantezi görmedim.
Yakup Ağa ile görüşebilmemiz mümkün müdür acaba hanımefendi?
Boşuna konuşma, duymaz seni.
Amına kodumun karısı, oradan baktın aşağı indin. Aslan kapıyı girecek.
Aslı'yı sevmiş Kerem. Aslı vermemiş bir Kerem. Aşkından verem olmuş Kerem. Ben böyle aşkı sikerim.
Her bir sikiliyorsun. Bunu da tut da görelim hadi.
Ben günahından korkup ilkini tercih ettim. Adım saksafoncuya çıktı. Köyde kimsenin yüzüne bakamıyorum. Diğer günaha geçtim, bana günah değil mi?
Geçip atsaydın niye mi?
Muhtarın eşeği de kaybolmuş diyorlar. Epeydir yokmuş. Beni hırlamıyorsa hala. Bakım yaptım da. Sal.
Erdinç'le evlenemem anne. Çünkü Erdinç gay.
Öyle misin lan? Ne gelinim? Bana bir tane karı verdiniz mi de sen bana gay misin diye sorma hakkını kendine buluyorsun terbiyesiz.
Ordu geliyor ordu. Ölü taklidi yapın amına koyayım. Ölün lan. Yatın. Orospu çocuğum ben.